Güzel bir galibiyet aldınız. Ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Öncelikle çok iyi bir maçtı. Temposu yüksek, atağı çok bol olan bir maçtı. Elimizden geldiği kadar mücadele sarf ettik. Arkadaşlarımı bu arada tebrik ediyorum. Rakibi de aynı şekilde. Mücadele ne kadar yüksek oldukça biz son nefesimize kadar mücadele ettik. Ve kazanmasını bildik. Bugün yenmemiz çok şarttı. İnanılmaz konsantre olduk. Takımı biliyorduk. İyi bir ekipti. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Sonunda kazanmasını bildik.
Bizim bugün mutlaka yenmemiz lazımdı. Siyah takımdı. beş puan almamız şarttı. Geçen hafta kaybetmiştik. Ee, iyi bir takımız. Ama son iki hafta ciddi şanssızlıklar yaşıyoruz. Sakatlıklar çok. Ee, bunların bize kötü avantajları oluyor. Bugün sakat arkadaşlar için de mücadele ettik. Benim de ilk maçımdı. Defansta hocam şans verdi. Rakip de iyi bir takımdı gerçekten. Tebrik ediyorum arkadaşları. Zevkli bir mücadele oldu. Kazanan biz olduk. Bundan sonraki takımlarda başarılar diliyorum.
Evet.